And I come back. Niggas tryna flex. Tell me that I'm lost and located in the back though. Don't even wanna check.
Lan
Oho!
Gladio kazandı.
Hepinize yepyeni bir videodan selam arkadaşlar. Ben Onur. Bugün sizlerle beraber 1 vs 1 atıyoruz. Yanımda ArdaLozof var. Hoş geldin kanka.
Hoş bulduk kanka.
Evet.
Gladio kazandı.
<laughs> Direkt öldürerek. Nice bir.
Bomba bölgelerini koru.
Şöyle yapalım. Ben yine videoya girerken kameraya bakmayı unuttum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Kameranın yerini değiştirince unutuyorum. Bu arada Sniper vs atıyoruz. 10 round 10 olan kazanır. Arda'yı da arkadaşlar. Eğer bu videoya 100 like gelirse bu serinin taarruz videosunu da çekeceğiz.
Zula kazandı.
Arda kanka sence 100 like gelir mi?
Bomba bölgelerini koru.
Yani gelmesi gerekiyor arkadaşlar yani. Böyle videoların like atın ki biz de devamını getirelim Onur'la beraber.
Aynen öyle. Arda'nın kanalında da çekeceğiz arkadaşlar. Arda'nın kanalı da açıklama kısmında var. Haberiniz olsun. Yani muhtemelen unutmamışımdır. <laughs> Helal.
Gladio kazandı.
Abi artı 5 oynatıyor ya. Değil mi
Senin
Bomba bölgelerini
kanka?
Kar98 artı 6 değil mi?
koru.
Evet. Ama artı...
Nasıl bastın ya?
<laughs> Kanka ben artı 5'i 11 defa yaktım Kar 98'i.
Basamıyorum ben. Ben de çok yaktım yayınlarda, bilenler bilir ya.
Ben deli dehşet yaktım ya. 11 defa bak. Yener abi materyal atmıştı, onunla yaktım hatta.
<laughs>
Hayır gelmiyor. Ha, geliyorsun sandım. Evet. Çok güzel kolsuzluk yapıyorum.
Ben no scope deniyorum şu an.
No scope mu?
Hı hı.
Hayda al kanka. Gel no scope.
Gel.
No scope muydu bu?
Gladio kazandı.
Allah çarpsın no scope'tu.
Hayda. Gel gel no scope kanka devam.
<laughs>
Bomba bölgelerini koru.
Tamam gel.
Bak harbi no scope at ama.
Tamam Allah çarpsın no scope'um ya. Yalan dolan yok bizde. Hadi.
Okey. Şöyle. Geliyorum kanka. Abi ya bırak ya.
Gladio kazandı.
Oho.
<laughs>
O kadar.
Çevirirsin ya. Gerçekten çevirirsin burada.
Bomba bölgelerini koru.
Şu an bala falan aldım o killleri ya.
Yok kanka çeviririm zaten ya. Şu an 10 dakika geçmesi lazım.
Allah bilen insan der çeviremem falan der <laughs> centilmenliğine.
<laughs> Kanka 10 dakikayı geçirmem lazım.
Hadi bakalım.
<laughs> Çevireceğim o yüzden.
<laughs>
<laughs>
Helal be.
Zula kazandı.
Tamam, böyle kapışmalı giderse kanka 10 dakikayı geçeriz. Güzel. <laughs>
Aynen öyle.
Bu arada güzel video fikirleriniz varsa yorumlar kısmında kesinlikle belirtin. Video içeriği lazım. Video çekmemiz lazım. Discord'da da gelin. Discord'da sizlerle beraber videolar falan çekiyoruz. Mesela bundan bir önceki videoyu sizlerle birlikte Discord'da çektik arkadaşlar. Şarjım bitiyor, geçmiş olsun. Kanka bu videonun çıkması lazım.
Ciddi misin ya?
Yoksa webcam cici.
Çıksın çıkar da hop.
Tamamdır.
Helal be.
Zula kazandı.
Güzel. Şu an 4-3 arkadaşlar. Bakalım alabilecek miyim? AWP çekmişsin.
Bomba bölgelerini koru.
Aynen öyle.
Dur ben de çekeyim. Ben de çektim AWP. Arkadaşlar sizce çevirir miyim? Şu anda 10 saniyeli bir videoyu durdurun. Çevirebileceğimi düşünüyorsanız yorumlar kısmına yazın şimdiden. Allah. Orada çok abuk subuk oynuyorum. Bazı pozisyonlarda. What? Helal be.
Gladio kazandı.
Karşıya geride düşeceğim abi. Geride geçeceğim. Dur kar 98 alayım ben geri.
Bomba bölgelerini koru.
Ben de AWP alıyorum bu el.
Tamamdır. Şöyle 5-3 şu anda.
Hadi bakalım. Şu an rekabetli gidiyor.
Yani şu an rekabet güzel. 10 dakikaya geçeceğiz. <laughs>
<laughs>
Oha.
Oo, tek yemedi.
Abi bombasız var ya, ben bir hiçim ya. 1 vs 1
Helal be.
Zula kazandı.
canlı yayınlarda bilenler bilirler arkadaşlar. Hem 1v1'lerde Kar 98 sniper oynayamıyorum.
Devre. Roller değişiyor.
Aynı zamanda bombasız, yani biliyorsunuz bayağı bomba kill alıyorum 1v1'lerde. 10 kill alıyorsam 5'i bomba zaten.
Bombayı kur ve patlat.
O 4'ü bomba. %50'si %60'ı. Şimdi bomba olmayınca da pek fazla şey yapamıyorum. Mesela şu an tam buradayken abi mis gibi bomba killleri alırdım ben. AKP. Helal be.
Helal be.
Zula kazandı.
5-5. Hadi kanka 10 dakika yapıyoruz.
<laughs> Kaç dakika olduğunu görebiliyor
<laughs>
Bombayı kur ve patlat.
musun şu an?
Kanka 5 dakika olmuş. Böyle devam.
İyi, tamam. Böyle, böyle devam ki hadi bakalım.
<laughs> 5 dakika 10 saniye şu anda. Arkadaşlar bu arada tamam mizah amaçlı yani ciddiye almayın. Şaka yapıyoruz. Kanka biraz oyalanalım şurada. <laughs> Yatalım biraz.
<laughs> Helal be.
Zula kazandı.
Güzel. 6-5. Şu anda
Çok kısa.
Bombayı kur ve patlat.
böyle devam ederse abi hem 10 dakikaya geçeceğiz hem maçı alacağız. <laughs> Şimdi harbiden bu arada ciddiye almayın arkadaşlar. Şaka amaçlı söylüyorum yani. Zaten bu videodan kazanacağım maksimum 8 cent. Daha fazlası yok abi.
Aynen öyle. Of.
Yani iyi kötü YouTube'la uğraşıp YouTube'u bilenler biliyordur zaten yani.
Zula kazandı.
Şakasını söylüyorum. Tamamen mizah amaçlı yani.
Bombayı kur ve patlat.
7-5.
Aynen. Biraz fokuslanmam lazım hadi.
Kanka fokuslanma. Kanka.
Of.
<laughs>
Gladio kazandı.
<laughs> Çok rekabetli geçiyor.
Aynen abi.
Bombayı kur ve patlat.
Şu an harbiden bir Arda öne geçiyor, bir ben geçiyorum. Bayağı kıyasıya mücadele var.
Aynen öyle.
Ama keşke bomba olsaydı. Eğer arkadaşlar dediğimiz gibi eğer bu videoya 100 like gelirse bu videonun bayağı devamı gelecek.
Devamı gelecek.
Aynı zamanda taarruz oynarız onları büyük ihtimalle. Oha, nereden vurdum be?
Gladio kazandı.
Helal.
Minicik kafanı gördüm şapkanı ondan mı?
Fark ettim zaten orada ufacık yani sivilce kadar falan gözükmesi lazım maksimum.
Bombayı kur ve patlat.
Aynen öyle.
7-7 şu an arkadaşlar. Çok iyi. Yani harbiden Arda da iyi oynuyor.
Hadi bakalım.
Ben de fena değilim. Evet kanka.
Gladio kazandı.
<laughs>
<laughs> Kanka 10 dakika 10 dakika. Yapma şöyle.
Bombayı kur ve
<laughs>
Sonuçta 10 dakika.
patlat.
<laughs> Hadi bakalım.
Oğlum ya. 7,5 dakika şu an. <laughs> Çıkmıyorum.
Peki.
Oha.
Gladio kazandı.
Oğlum 10 dakika lan.
10 dakika oldu mu?
8 olmadı.
Bombayı kur ve patlat.
Tamam devam et devam et. Yapacağız onu.
Kanka yapacağız zaten. <laughs> Video çıkmaz.
<laughs>
<laughs> Şaka maka bir yana yani. Şöyle geçeyim abi. Şuradan şöyle koşayım. Lan. Neredesin lan? Hayır.
Hayır.
Lan. Kaç.
Allah bela.
Ne Allah belanı.
Gel bakayım gel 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 gel. Hop hop. Hop.
Lan oğlum. Aa, içinden geçti. Oha.
Gladio kazandı.
Kanka içinden geçti.
Maçı kaybettin.
Yalnız bir şey yenmemem elde değil. Yemin ederim çok uğraştım bak videoda izle.
<laughs>
Yemin ederim videoda o kadar uğraştım ki. Allah çarpsın böyle bir şey yok.
Kanki <laughs> harbi diyorum, bıçak içinden geçti bak. Videoda görürsün. Abi yok böyle bir şey ya. Harbiden. Allah'ım ya.
Ne yapıyoruz?
Kanka ne yapıyoruz?
<laughs> Tekrar devam.
Var mı demek istediğim bir şey? <laughs>
Demek istediğim bir şey kesinlikle abone oluyorsunuz arkadaşlar. Like atıyorsunuz ve Onur her gün canlı yayın yapıyor biliyorsunuz ki. Onur'un canlı yayınlarına katılmayı unutmayın. Onur saat kaçta yapıyordun kanka?
15.00 kanka, öğlen 3'te.
Öğlen 3'te herkes Onur'un kanalına katılsın ve sohbet yayını da galiba bu hafta gelecek
Aynen arkadaşlar. Bu hafta içi yani çarşamba ya da perşembe günü bir sohbet yayını yapacağız.
diye hatırlıyorum.
O sohbet yayınında da hepinizi bekliyorum yani. Bir Arda olacak, bir de ben, bir de birkaç kişi daha düşünüyorum. Onları da çağırabilirsem onlar da gelecekler. Hep birlikte güzel bir sohbet yayını yapacağız. Aynı zamanda her gün 14.00'da yeni videomuz kanalda. Haberiniz olsun. Arda'nın kanalı açıklama kısmında. Ona da abone olsanız çok sevinirim. Ve bu videonun devamını istiyorsanız bu videoya en az 100 like bekliyorum.
Aynen öyle.
Bir sonraki videolarda ve yayınlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.